Arkadaşlar bugün biz biraz tas çekiyoruz.
Arkadaşlar, bugün biz
Evet, şimdi ben biraz bunu açacağım. 18K'da elmasım. Şimdi oyuna başlayacağım. Bunu aldım, çöp. Kırmızı bile var. Neden süpürgesi falan yok?
o yeni yeni
Evet. Yine. Şimdi elmas kapmaca değil. Ne? Bilmiyorum. Şimdi
elmas kapmaca benziyor kutu.
evet. İçinde bu. Boy boy elmas var. Gelemezsin buraya. Kutumuza sığdıramazsın. Vay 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 vay. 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 Ama nereye gidiyor? Aa, hadi vay vay vay. Neden vurmuyorsun ya? Bizim takım kötü. Vur. Hadi vay. Hadi vay vay. Yes be. Hayır. Bizim takım kötüydü değil mi? Şimdi arkadaşlar ben bunu değiştireceğim. Kim? Futbol mu seçsem? Bunu seçiyorum. Yok, bunu seçmeyeceğim. Bunu. Arkadaşım ben onu seçmek istemiyorum. Seçeyim. Şimdi arkadaşlar seçmeye karakteri seçeceğiz. Siz neyi seçersiniz? Çok merak ediyorum. O niye sende yok? Bu Adını ne? Edgar, Edgar, Edgar.
Edgar.
Şimdi o kırmızı takım ne zaman seçecek? Edgar nerede benim Edgar? Çabuk seçmen gerek.
Ben
Ben bunu seçiyorum. Bombacı Miya'yı. <laughs> Bombası milavi. Ben Edgar'ı daha iyi oynuyorum. Ama bombacı 14, 13, 12, 11.
Nereden görebiliyorsun? Ben göremiyorum.
Bak su.
He, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
6, 4, 3, 2, Keşke Edgar'ı alsam ya.
Artık Edgar'ı o seçti. Kırmızı takım. A. Bu yere ateş etsene.
Bu minecraft gibi.
Aa, evet.
Ya atlayacak.
Hadi öldürsene ya.
Hadi öldür. Hadi öldür. Edgar'ı öldürmeye çalışıyor.
Kaç lan, kaç kaç. Öldürecek ya.
Bu sanki hadi hadi.
Minecraft gibi. Her şey değişmiş.
Her şey değişmiş. Uf.
Of ya onlar.
Çok güçlü, çok güçlü ya bunlar.
Evet, ben onu diyecektim zaten.
Edgar'ı alsaydım keşke.
Artık Edgar'ı.
Ama yediyiz ama. Yük yedi.
Evet. Şimdi oraya koy sen. Elmas, elmas, elmas. Sen git.
Niye gideyim ki, ölmek istemiyorum.
Hayır, yedi elmasçı gitsin ya, ben onları diyorum ya.
Oh. Oh.
Hayır, hayır, hayır.
İki elmas kaybettik.
Evet. Ama gene de kazandık.
Kazanıyor.
Evet, kazandık.
Sürpriz var.
Şimdi bir puan aldık.
Bir puan aldık.
Şimdi
Niye sevinirsiniz?
gene oynuyor. Kırmızı yeniyor. Bir tane, bu iki tane oynanıyor. Böyle biraz.
Hadi. Hadi. Uy uy.
Ben bombayı, bombası bunu oynamıyorum.
Hadi hadi.
Ben bunu kötü oynayayım. Yakınlara atmıyor.
Oo!
Oo.
Yaska yattım, adamı öldürdüm.
Yazık attım, adamı öldürdüm.
Oy oy oy.
Bunu da değil.
Oy oy. Şimdi arkadaşlar. Yunus soğuyanıyor musun Yunus?
Çok soğuyanıyorum ben bunu
Ama yiyeceğiz. Son bir tane daha yük. Sonunda.
Ben bunu oynayamıyorum bile ya.
O zaman değiştiği karakterini.
Tamam, nasıl değiştireyim?
Oyun bitince ondan sonra bende ama.
Oo! Hayır! Hayır!
Adamı nasıl öldürdü?
Hadi öldü. Kayboldu.
Evet o. Ona vur.
Aa, hayır.
Çok şanslıydık. Şansımız
düştü. Son. Son takım ya. Şimdi arkadaşlar üçüncü. Şimdi üçüncü. Şimdi bir şu anda iki oran kazanacak.
Evet.
Keşke bu karakteri seçmeseydim.
Neden?
Kötü oynuyorum bunu ya.
Ben sana dedim.
Yani Edgar. Ben Edgar'ı almak istiyorum, alamadım ama.
Oo! İnternet çekmiyor. Hadi. Dur. Oo! Hadi hadi.
Oo! Hadi.
Şimdi yeneceğiz.
Evet, yeneceğiz.
Ultini at. Boşuna mı attın ya? Ölmüştü zaten. Bakın arkadaşlar. Hoppa. Ne yaptım ben, karşı atacaktım. Oo, kırmızı yönde. Kırmızı yönde lan. Kırmızı yönde. Bir de kayboluyor. Ay, üf. Kazandı ya. Kazandı ya üf. Foot. Edgar varsa Edgar'ı seç Yunus.
Tamam. Edgar vardı belki.
Oo. Kart.
Edgar sesi boynum kasındı.
Tut.
Şimdi arkadaşlar Yusuf boynu kasındı. Şimdi arkadaşlar oyuna girdik. Şimdi başlayacağız. Kim kazanacak çok merak ediyorum. O onlarda da Edgar var.
Hep Edgar onlarda vardı.
Evet.
Edgar seviyor ya.
Evet.
Edgar.
Hadi.
Bak Edgar.
Arkadaşız, arkadaşız lan. Hadi. Ölüyor lan. Heh. Kamera beni çekme. Kamera beni çekme. Saklanayım. Herkes sussun, saklansın. Beni çekmesin kamera.
Niye?
Çünkü utanayım ben. Hoppala sürpriz. Sürpriz.
İki. Aa.
İkimiz de öldük sandım ben ya.
Ben de.
Yes be.
Çok çekişmeye gidiyor.
Evet.
Oya hoppa.
Hoppala. Aa!
Nasıl gördü bir de nasıl kastı?
Hadi. Hadi. Ya ah be.
Nasıl?
Hadi hadi.
O ne bir soydu.
Hadi. Hadi hadi.
Öldü.
Öldü. Yes be.
Uçmuş kazanmış. O zamana kadar.
Kuyansaydın keşke.
Aa evet.
Yıldız oyuncu.
Yıldız oyuncu ben olmayaydım. O kadar savaştım.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Ana. Açayım.
Şimdi arkadaşlar.
Ben kayak değiştireceğim. Kayak. PMI. Hayır. Dede dede. Dede sevmem. Ben yaşlıyı sevmez misin? Ne ne? Neyin yok ki bizde? Vay. Bak. Al. Neon değil ki. Bak. Tam neon almak istemiyorum. Sevay büyücü o nerede? Suda. Büyücü burada.
Evet.
Göz yerini mi görmüyor ya? Ben büyücünü Yusuf bayağı değişmiş. Ne o? Polonya gibi olmuş. İspanya gibi. Ay İngiliz gibi olmuş ya. Sabah sana ben zan yaptım. Sana bir tane zan. Lan zan yazsın sana. Zaten bir de atınca
Oo.
enerjisini
Amber ne yaptı bana ya?
Şimdi arkadaşlar soğuyanıyorum biraz. Evet. Kolay değil. Kolay mı? Değil. En başta kolay olmaz. Şimdi çok zor. Evet. El Primo. İçine can ver. Canları asamadık daha. Hadi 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 hadi. Ya. Kıl payı kaçırdık. Kıl payı kaçırdık artık arkadaş. Zaman canım azalınca. Uy! Ultini koyan. Çabuk ultini koy. Hadi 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 hadi.
Hadi yes.
Yes. Ben de dayanamayacağım. Niye? İşte. Ben hiç can veremedim ki. Aa şuna bakayım ben.
Aa, bu kadar nasıl öyle ya? Almıştım ya. Şimdi kaç? 100. Buna bakayım 5. 1, 2, 3, 4.
5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000.
8 bin, 9. Şimdi arkadaşlar ben ne alacağım? Neon'un ultisi çok güzel. Ultisini ben beğeniyorum.
Bir de görünme soruyor.
Evet.
Bir tane daha var.
De ağzına şeker yağmış.
Şeker hastalığı varmış.
Evet. Hep şeker yiyormuş.
Onun dişleri de çürümemiş. Bu kocaman ağzı var, dişleri çürümemiş.
Evet.
Tabii ki de bu onun dişleri çürümez.
Evet. Çünkü Neon'un dişleri yok. <laughs>
Dişsiz takma diş sıkıyor.
Evet. Aa. Al al. Bir de sobatmak için geldiniz. Al. Birisini öldürdüm.
İnternet çekmiyor ama hala oynuyoruz.
Evet.
Çünkü bir de
Bak. Hadi. Minik. Mini. Minik derken öldürdü ya beni ya.
minik yer.
Minik ye kardeş ya. Hadi hadi öldür öldür öldür. Hadi. Ya görmedim onu ben ya. Şimdi öldür. Şunu öldür bir de.
Şunu öldür bir de.
Sunneyi öldür, Sunneyi öldür.
Aman aman.
Aman da aman.
Aman köfte köfte.
Köf. Aman da köfte.
Aman da köfte.
Yeniydik arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımızı beğendiyseniz abone atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.